Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Videolarımıza artık tüm hızıyla başlıyoruz ve her gün elimizden geldiğince iki üç videoyla siz öğrencilerimize destek olacağız inşallah. Bugün konumuz dördüncü sınıf doğal sayılar. Doğal sayıları bir hatırlayalım. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar giden sayılardı. Daha önceki sınıflarda iki basamaklı, üç basamaklı, dört basamaklı sayıları öğrendik. Artık beş altı basamaklı sayılarla ne yapacağız? Tanışacağız. Bunlarla işlemler yapacağız. Bunların basamak adlarını, bölük adlarını öğreneceğiz. Dedikten sonra şöyle basamak nedir? Bir tanıyalım bakalım. Sayıları yazarken rakamların bulunduğu yerlere basamak denir. Mesela yazalım yetmiş iki sayıların bulunduğu yerler. Burası ve burası ne? Birer basamak ve bunların adları var. Geçen senelerde öğrenmiştik. Burası neydi? Birler basamağı. Burası neydi? Onlar basamağıydı mesela. Basamaklar sağdan sola doğru. Bakın sağdan sola doğru. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler diye daha da artırarak gidilebiliyor. Bunu bir sonraki senelerde öğreneceksiniz. Basamaklar olarak adlandırılır. Basamaklar sağdan sola üçerli gruplandırılarak bölüklere ayrılır. Bakın burada da üçerli ne yapılmış? Gruplandırılmış. Şimdi bize ne demişti? Sağdan sola doğru. Şimdi ilk sağ burası biliyorsunuz. Sağdan sola doğru. Doğru. İlk basamağımız ne? Birler basamağı. İkincisi bakın onlar basamağı. Soldan sağa doğru B yazıyorum şöyle. Kısaltılmışı olarak düşünelim lütfen. Basamağın kısaltılmışı B. Üçüncüsüne bakıyoruz. Birler, onlar, yüzler basamağı. Geldik. Artık yeni bir bölük aslında binler basamağı. Binlerden sonra on binler basamağı ve son olarak da yüz binler basamağı diye adlandıracağız. Şimdi demiştik ya soldan sağa üçerli gruplandırılarak bölüklere ayrılır. İlk bölümümüz burası. Ne ile başlamıştı? Birlerle başlamıştı. O yüzden biz buraya ne diyoruz? Birler bölüğü. Buraya ne diyoruz? Bakın neyle başlıyor ikiye? Binlerle başlıyor. O yüzden buraya da binler bölüğü diyoruz. Burada tablolarda da gösterebiliriz bunları. Şimdi bölük adlarımızı yazacağız. İlk bölümümüz neydi? Bakın birler bölüğü.
İkinci bölüğümüz neydi? Binler bölüğü idi. Sayımız üç yüz on iki bin altı yüz seksen üç. Yazalım. üç yüz on iki bin altı yüz seksen üç. Basamakları da yazmıştık zaten. En sağdakine ne demiştik? Birler. Burası onlar. Yüzler. Ve artık bakın bölük değişiyor. Binler bölü. On binler. Ve ne olacak? Yüz binler bölü olarak da ne yaptık? Bölükleri de adlandırmış olduk. Basamak ve bölük adlarına böyle bir giriş yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi aşağıda verilen sayıların basamak ve bölük adlarını yazın demiş. Soldan sağa ne demiş? Sağdan sola ilk basamağımız neydi? Evet, sizleri duyuyorum. Birler basamağı. Kısaltarak yazalım. Onlar basamağı ve üç ne olacak? Yüzler basamağı ve bu bizim neyimiz? İlk bölümümüz. İlk bölümümüzün adı neydi? Birler bölüğü. Şimdi bakın yüzlerden sonra neye geçiyoruz? Binlere geçiyoruz. beş ne olacak? Binler basamağı. Yanındaki on binler basamağı ve sonuncusu ne olacak? Yüz binler basamağı. Buraya ne diyoruz? Binler bölü diyoruz. Şimdi aynı şeyi diğer taraf için de yapacağız. Bakıyoruz. En sağdan başlıyorum her zaman. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Burası bitti. Artık yeni bir basamağa ve yeni bir bölüğe geçiyoruz. Şurası birlerle başladığı için neydi? Birler bölü. Burada şimdi binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Burası nedir? Binler bölü. Evet. Şimdi demiş ki bana aşağıda verilen sayılarda okla gösterilen rakamların bulunduğu basamağın adını yazınız. Bakalım ilki şurada gösterilmiş. Soldan, sağdan sola birler basamağı, onlar basamağı ve neydi? Yüzler basamağı. Evet, siz de yapın lütfen bunları. Videoyu durdurup şu anda siz de yapıp daha sonra kontrol edebilirsiniz. Gelelim birler bölümümüz bitti. Binler bölümüne geçiyoruz. üç yüz seksen beş binler basamağı, on binler basamağı. on binler basamağı. Diğer örneğimiz sağdan sola demiştik zaten. Hemen ilki, ilki neydi? Birler basamağı, onlar, yüzler ve binler bölüğünde binler basamağı.
Binler basamağı. Son örneğimiz, bakıyoruz sağdan sola. İlki birler, ikincisi onlar basamağı sevgili öğrenciler. Yüzler zaten boş. Devam ediyoruz. Binler, on binler ve ne olacak? Yüz binler basamağı. Tekrar edersek sağdan sola doğru basamakları sayıyoruz. Birler, onlar, yüzler. Birler bölüm bitti. Sonra binler bölümüne geçiyorum. Binler, on binler ve yüz binler olarak ne yapmış olduk? Adlandırmış olduk basamaklarımızı. Gelelim şimdi bir diğer alıştırmamıza. Alıştırmamızda diyor ki aşağıda verilen tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Şimdi bölük adları binler bölü, diğer bölük yazılmamış. Ne olmalı? Evet, birler bölüğü olmalı. Birler bölüğü yazıyoruz. Şimdi burada da baktığımızda basamak adlarının bazıları yazılmış, bazıları yazılmamış. Yazılmayanları yazılmış. Şimdi onlar yazılmış, binler, yüz binler yazılmış. İlk basamağımız neydi? Birlerdi. Onlardan sonra ne vardı? Evet, yüzler vardı. Sonra binler vardı. Binlerden sonra da on binler vardı. Şimdi gelelim rakamlarımıza. Baktığımız zaman dokuz ne? Birler basamağında dokuz. bir zaten yazılmış. yedi nerede olacak? Yüzler basamağında yedi. dört nerede olacak? Binler basamağında. üç yazılmış. ikide ne olacak? Binler, on binler, yüz binler de olacak. iki ile böylelikle yazmış olduk. Gelelim ikinci tablomuza. Yine bölük adlarından birler bölüğü yazılmış ama diğer bölüğümüz yani binler bölüğü ne olmamış? Boş bırakılmış. Dolduruyoruz. Bakalım. Yüzler, binler, on binler yazılmış. Yine birler bölüğümüz ne yapılmamış? Yazılmamış. Onlar yazılmamış. On binlerden sonra ne olacak? Yüz binler olacaktı. Rakamlarımıza bakalım. iki birler basamağında yer alacak. dört onlarda. sıfır yüzler basamağında. beş binler basamağında. altı da yüz binler basamağında yer aldı. Bu da neymiş çocuklar sevgili arkadaşlar? Bu da bu şekilde boşluğu doldurduk. Şimdi aşağıda bize bazı doğal sayılar verilmiş. Diyor ki aşağıda verilen doğal sayıların ne yapın? Okunuşlarını yazınız. Bakıyoruz. Binler bölüklerden okuyorum. üç bin dört yüz yetmiş sekiz. Bakın üç bin bölük bittiğinde her, yani her bölüğü bitişindeki ilk bölükle ne yapıyoruz? Okuyoruz. Bu nerede? Binler bölüğünden bir tane var. üç bin yüzler basamağından başlayıp dört yüz yetmiş sekiz. üç bin dört yüz yetmiş sekiz. Bir diğeri bakalım on binlerden başlamış. Okurken de her zaman en büyük basamaktan okumaya başlıyoruz sevgili öğrenciler. otuz sekiz bin beş yüz dokuz. otuz sekiz bin beş yüz dokuz. Geçelim diğerine. yüz yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz. yüz yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz. Diğeri beş yüz bin iki yüz. Bakın beş yüz bin iki yüz. beş yüz bin iki yüz. Bu da böyle olacaktı sevgili arkadaşlar. Gayet kolay ve bildiğiniz şeyler esasında. Evet, şimdi diyoruz ki doğal sayılarda basamak değeri. Basamak değeri neymiş? Rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere biz basamak değeri diyoruz. Basamak değeri. Yani nasıl bulacağız? Rakamın basamak değerini bulmak için basamaktaki rakamla rakamların bulunduğu basamağın değeri çarpılır. Ne demek istiyor? Bakın üç. üç rakamını yazdık. üç. Hangi basamakta? Birler basamağında. Çarpı birler basamağında olduğu için bir yazacağız. üç çarpı bir üç. Şöyle yazalım. üç. dört çarpı ne olacak? Hangi basamakta? Onlar basamağında on yazacağız. dört çarpı on ne? kırk. yedi nerede? Yüzler basamağında. yedi çarpı yüz yedi yüz. Daha sonra altıya geçtik. altı nerede? Binler basamağında. altı çarpı bin. Ne olacak? altı bin. Neredeyiz? on binler basamağına geçtik. üç var. üç ile neyi çarpı? üç çarpı on bin. O da ne olur? otuz bin olur. Onu da yazıyoruz. otuz bin. iki nerede? Yüzler basam, yüz binler basamağında. iki çarpı yüz bin. O da ne olur? iki yüz bin oldu. Ne yapacağız şimdi? iki yüz bini de şöyle yazarsak topladığımızda üç, dört, yedi, altı, üç, iki. iki yüz otuz altı bin yedi yüz kırk üç. Bakın aynı sayıyı verdi. Ne yapıyormuşuz? Rakamlarını yazıyoruz ve rakamlar hangi basamakta bulunduysa onun değerini yazıyoruz. Birler basamağında bir yazdık. Onlar basamağında on yazdık. Yüzler basamağında yüz yazdık. Binler basamağında bin yazdık. On binler basamağında on bin yazdık. Yüz binler basamağında yüz bin yazdık. Çarptık ve topladık. Ne yapmış olduk? Her bir e, sayının basamak değerini de bu şekilde bulmuş olduk. Bu şekilde ne yapıyoruz? Basamak değerlerini buluyoruz sevgili öğrenciler.
Son olarak ne var biliyor musunuz? Doğal sayıları çözümleme. Bir doğal sayıyı nasıl çözümleyeceğiz? üç farklı şekilde çözümleyebiliriz. Mesela bu birincisi olsun. Çözümlerken en büyük basamaktan başlayacağız. Ne diyeceğiz? dört tane ne var? dört yüz binlik. Yani burası yüz binler basamağıydı ya. Artı nerede? on binler basamağında yedi on binlik. Artı ne diyebiliriz? altı binlik. Daha sonra diğer bölüğe geçtik. Birler bölüğüne iki yüzlük. Daha sonra sekiz onluk ve beş birlik dedik. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimizde ne yapıyoruz? dört çarpı yüz bin diyoruz. Basamak değerini bulmuştuk ya, hatırlayın. Artı yedi çarpı on bin diyoruz. Artı diyoruz. altı çarpı bin diyoruz. Artı diyoruz. iki çarpı yüz diyoruz. Artı diyoruz. sekiz çarpı on artı beş çarpı bir. Bu ikinci yöntemimiz. Üçüncü yöntemimizde de direkt basamak değerlerini yazıyoruz. dördün basamak değeri nedir? dört yüz bin. dört çarpı yüz binden dört yüz bin artı yedinin yetmiş bin, altının altı bin, ikinin iki yüz, sekizin sekiz çarpı ondan seksen, beşin beş çarpı birden beş. Bu şekilde ne yapıyoruz? Sayımızı çözümleyebiliyoruz. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.